Kayıtta mıyız?
11.47. Dil 100. K. Yayınlanıyor.
Kayıttamışız. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beklenen bir videoyla karşınızdayım. Evet. Sen okula gitmedin mi? Bu saatte nasıl video çekiyorsun diyeceksiniz.
Yayınlanıyor.
Arkadaşlar bugün ben okula gitmedim ve size video çekeceğim bugün. Arkadaşlar bugün Jieshuo ekran okuyucusunun ikinci bölümünü çekeceğim. Evet.
Yayınlanıyor.
Evet şöyle
YouTube. Medya. Bildirim. YouTube.
sesli açtık.
O. Yayınlanıyor.
Evet arkadaşlar, videoyu geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayınız. Şimdi ben Jieshuo menüsünü yapacağım.
Menü.
Şöyle menüsüne girelim.
Ekranın tamamını oku.
Bu arada Jieshuo'nun menüsü de var. Yani talkback hareketiyle açılıyor.
Sesli yardımcı.
Talkback'ten nasıl yerel içerik menüsünü ya da talkback menüsünü açıyorsanız bunlara aynı parmak hareketiyle açıyorsunuz.
Eklentiler. Jieshuo ayarları.
Evet, Jieshuo ayarları.
Jieshuo ekran okuyucu. 20 milyon 210. Geri düğme. Jieshuo ekran okuyucu.
Evet şu an.
11. Yayınlanıyor.
Hah, tamam. Daha kayıtlamışız. Bu arada sesim donuyorsa kusura bakmayın. Çünkü şu an tabletimi biraz önce açtım. Hemen açınca donuyor birazcık.
Pluginler ve araçlar. Hareket ayarları. İçerik etkileşim ayarları. Bildirim ayarları. Gelişmiş ayarlar.
Evet, en son bildirim ayarlarını yaptık. Gelişmiş ayarlar. Bakalım.
Gelişmiş ayarlar. Yukarı git. Gelişmiş. Sesli yardımcı ayarları.
Sesli yardımcı ayarları.
Metin tanıma ayarları. Sesli yardımcı ayar.
Bir bakalım.
Sesli yardımcı ayarları. Hedef değil. Kaynak değil. Çeviri sonu. Sesli yardımcı yeterli. Sesli komut ayarları. Sistem konuş.
Bir dakika.
Konuşma. Sesli. Yukarı git düğme. Ses. Konuşma tanıma ki. Tanıma motoru. Sistem konuşma tanıma motoru yalnızca tanıma motoru olarak sistem seçildiğinde geçerlidir. Sesli komut ayarları. Sesli yardımcı yeterlilik ayarları. Çeviri sonuçlarını otomatik olarak panoya kopyala. Seçim kutusu seçili. Kaynak değil. Hedef değil. Arama motoru. Metin kutusuna uzun basıl. Ses git. Metin kutusuna uzun basıldığında sesli girdi kullan. Seçim kutusu seçili değil. Ses girişi kullanırken metni metin kutusunun sonuna ekle seçim kutusu seçili. Sesli yardımcı etkinken medya seslerini sustur seçim kutusu seçili değil. Yukarı git düğme.
Evet, burası bu şekilde.
Gelişmiş ayarlar. Maalesef Samet'in teknoloji. Tamam düğme.
Bir dakika.
Gelişmiş ayarlar. 11.49. Yayınlanıyor. Sesli yardımcı ayarları. Metin tanıma ayarları.
Metin tanıma ayarları. Buna da bakalım.
Metin tanıma ayarları. Metin tanıma ayarları. Otomatik OCR kullan. Seçim kutusu seçili değil. Odaktaki resim. Otomatik OCR kullan. Seçim kutusu seçili değil. Odaktaki resimleri veya etiketsiz kontrolleri otomatik olarak tanı. Bu işlem fazla trafiğe ve güç tüketimine sebep olabilir. OCR tanıma motoru Tencent Bulut metin tanıma. Tanıma değil yalnızca Tencent Cloud. Baidu OCR yalnızca Baidu metin tanıma arayüzü kullanılırken geçerlidir. Metin tanıma ayarları. Baidu OCR yalnızca metin. Otomatik OCR kullan. Geri düğme.
Evet, burası böyle.
Gelişmiş ayarlar. Zamanlayıcı ayarları. Metin tanıma ayarları. Zamanlayıcı ayarları.
Zamanlayıcı ayarları.
Zamanlayıcı ayarları. Zamanı söyle seçim kutusu seçili değil, belirlenen zamanı bildir. Alarm aralığı geçersiz. Zamanı söyle seçim kutusu seçili. Seçili.
Evet.
Seçili değil. Alarm aralığı geçersiz. Alarm başlama zamanı geçersiz. Alarm bitiş zamanı geçersiz. Zamanlayıcı konuşma uyarısı seçim kutusu seçili. Seçili değil. Zamanlayıcı titreşimli uyarısı seçim kutusu seçili.
Seçmiyorum.
Seçili değil.
Çünkü ben yanlışlıkla zamanlayıcı açtım.
Zamanlayıcı ses uyarısı seçim kutusu seçili. Zamanlayıcı ses uyarısı seçim kutusu seçili. Seçili değil.
Bunların hepsini kapatıyorum.
Zamanlayıcı. Zamanlayıcı etiketlerini yönet. Zamanlayıcı. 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 1971. Boşluk. Zamanlayıcı.
Bunu kapatamıyor muyuz?
1971.
Neyse.
Geri düğme. Yeni ses arayüzü. Zamanlayıcı ayarları. Geri düğme. Anımsatıcı aralığı. Geri düğme. Gelişmiş ayarlar. Zamanlayıcı ayarları. Ana sayfa düğme. Zamanlayıcı ayarları. Genel bakış düğme.
Ya.
Metin tanıma ayarları. Zamanlayıcı okuma modu ayarları.
Okuma modu ayarları.
Otomatik olarak çalışan pluginler. Odak konumundan okumaya başla.
Bir dakika.
Okuma modu ayarları. Otomatik olarak zamanlanmış görevler. Kaynakları yönet. Etkinlik editörü. Hareket ayarları. Güç ayarları. Menü ayarları. Diğer ayarlar. Yedekleme ve geri yükleme ayarları. Yukarı git düğme. Gelişmiş ayar. Yukarı git düğme.
Evet. Geçmiş ayarlar böyle.
Jieshuo ekran okuyucu. Pluginler ve araçlar. Eklentiler. Gelişmiş ayarlar. Eklentiler.
Eklentiler.
Eklentiler. Eklentiler. Anahtar söz düzenle. Anahtar sözcük girmedin alanı. Boşluk. Eklentiler. Anahtar sözcük gir düzenle. Boşluk. Eklentiler. Anahtar sözcük düzenle.
Evet.
Geri düğme.
Burası böyle.
Jieshuo ekran okuyucu. Bildirim ayarları. Pluginler ve araçlar.
Bunu anlamadım. Bir bakalım.
Pluginler ve araçlar. Pluginler. Anahtar sözcük girmedin alanı. Düzenle. Boşluk. Pluginler ve araçlar. Anahtar söz. Geri düğme.
Bu da böyle bir şey.
Jieshuo ekran okuyucu.
Eklentiler gibi.
Eklentiler. Pluginler ve araçlar. Ek kaynakları indir.
Ek kaynaklarını indiriyorsunuz.
Bulut'taki notlar.
Bulut'taki notlar.
Okuma modu.
Okuma modu.
Erişilebilirlik ayarları.
Erişilebilirlik ayarları.
Kullanıcı merkezi. Yardım ve geri bildirim. HBBO. Jieshuo ekran okuyucu. Odak konudan okuma. 20 gelişmiş ayarlar. Eklentiler. Bildirim. İçerik etkileşim ayarları. İçerik etkileşim ayarları.
Bir dakika, size o ses verisi nasıl yüklenir onu göstereceğim.
İçerik etkileşim ayarları. Liste görünüm ayarları. Etiket ayarları. Dinamik içerik ayarı. Otomatik okuyucu ayar. Ekran durum bildirimi. Karakter ve söz. İçerik filtreleme. Kullanıcı sözlüğü. Kullanıcı sözlüğü ay. Yukarı git düğme. Odak konu. İpucu ayarları. İpucu ayarları. İçerik etkileşim ayarları. Odak konumundan. Geri düğme.
Bir dakika. Şu an nerede olduğunu unuttum.
Jieshuo ekran okuyucu. Sentezleyici ayarları. Genel ayarlar. Jieshuo ekran okuyucu. Jieshuo ekran. Ayar sihirbazı. Konuşma hızı. Sentezleyici. Kullanım ipuçlarını oku. Listedeki öğe numaralarını oku. Bildirim panelindeki bildirimleri oku. Soldan sağa kaydırarak gezin. Seçim kutusu seç. Özel parmak hareketlerini kullan. Özel parmak hareketi ayarları. Jieshuo ekran okuyucu. Ayar sihirbazı. Geri düğme.
Burada değil. Arkadaşlar unutuyorum.
Jieshuo ekran okuyucu.
Kusura bakmayın.
Geri bildirim ayarları. Sentezleyici ayarları.
Sentezleyici ayarları. Yukarı sentez. Ana sentezleyici. İkinci sentez. Tek sentezleyici. Sistem metinden kod. Sunfey sentezi. Unisonum sentez. Sentezleyici ses. Emojileri oku seç. Özel sembolleri. Özel sembol ayar. Diğer ayarlar. Yukarı git düğme. Diğer ayarlar. Geri düğme.
Şunu da olabilir geri bildirim sesinde.
Jieshuo ekran okuyucu. Hareket ayarları. Geri bildirim ayarları.
Geri bildirim ayarlarında bir dakika.
Geri bildirim ayarları. Geri bildirim ayarları. Sesli geri bildirim. Seçim kutusu seçili. Ses paketlerini yönet. Titreşimli geri bildirim. Ses paketlerini yönet. Ses paketlerini yönet. Ses paketi. Voice over by. 5.0. All Sounds. Ses paketleri. Voice over by. 5.0. Geri düğme. Geri bildirim ayarları.
Evet. Bu ses paketleri nasıl indirdiğimizi.
Ses paketleri. Voice over by. Ses ayar. Ses paketleri. Ses paketleri. Ses paket. Varsayılan seçili değil. Voice over by. Seçili. 5.0 seçili değil. All Sound seçili değil. İptal düğme. Geri bildirim ayarları. Voice over by. Ses ayarları. Ses paketlerini yönet. Titreşimli geri bildirim. Titreşim yoğunluğu. Yukarı git düğme. Jieshuo ekran okuyucu.
Neyse.
Bildirim ayarları. Gelişmiş ayarlar. Genel bakış düğme.
Bulamadım.
Jieshuo ekran okuyucu. Jieshuo
Arkadaşlar
Jieshuo ekran okuyucu uygulamasını kap. Jieshuo ekran. Ana ekran.
bir Jieshuo ekran okuyucusunun incelemesini bitirmiş bulunmaktayız.
Hızlı ayarlar.
Bazı ayarları tanıtmadım.
Ana ekran.
Kusura bakmayın onun için.
Hızlı ayar. Bildirim gölgesi. Pil gücü düşük %12 kaldı. Pil tasarrufunu kap. Az. Duraklat. Sonlandır.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Görüşürüz.